Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yemekhane videosu çekiyoruz. Yani hani insanların yediği yemekleri teslim ediyorlar ya işte. Para ödeyerek yiyorlar ya. Ne diyorlarsa artık. İşte onu çekeceğiz ve mutfağım gördüğünüz gibi yemeklerim. Şu cupcake'ler özel geldi. O yüzden onları laf atmayın. Tamam, laf atmayın. Neyse, müşteri bekleyeyim ben.
Baba hangi kapı?
Kırmızı halı yerine pembe halı. Hadi gel kanka. Peki kanka, şu lokanta bu lokanta güzele benziyor. Aynen. Ay arka planına bak, çok güzel, pembe pembe. Aynen. Ya köşeye ya oturmasaydık. Boş ver. Hey bak, bakar mısınız? Buyurun efendim. Tamam bir şey. Ben bir tane içecek istiyorum. Sarı bir içecek.
Ama paranın şeyi neydi? Dur.
Bu kusura bakmayın arkadaşlar. Siz ne istersiniz? Ben bir içecek isterim. İkisiniz de içecek. Peki. Peki. Sonunda geldim mutfağa. Birisi şöyle elmalı içecek istedi. Birisi de sarı içecek. Bakayım sarı içeceğim nerede? Ana. Yüzü olan sarı içecek. Ay her yeri yıktım. Bir içecek alınca her yeri yıkıldı vallahi. Ay gözükmüyor, birazcık karanlıklı gözüküyor, özür dilerim. Arkadaşlar. İyi video uzamasın. Hadi bakayım. Hadi bakayım koçum. Vallahi afiyet olsun. Vallahi afiyet olsun. Ayşe'si başta. Neyse gideceğim. Hı? Aa, burasının yemeği çok güzelmiş.
Ya ne yapıyorsun?
Hayır şuradan. Neyse, Emir şuradan gelsin. Şuradan. Bu arada arkadaşlar. Aa merhaba.
Ne yapıyorum bilmiyorum. İlk müşterin gelmiş gidiyorum da.
Aynen, istersen sen de şuradan parayla ikram edeyim bir şeyler. Ya da parası Bedava.
Yok, yok. Yok. Sen böyle işe devam et.
Peki. Sen git istersen müşteri falan yani görmesin. Aa, gitti bile. Ay ne çabuk gitti ya. Neyse. Benim mutfağıma bakayım. Ay birisi daha mı geliyor? Kırmızı yerine pembe halıdan kim geliyor acaba?
Ben geliyorum, geliyorum. Ay, halı varmış. Takılmalıyım. Aa, ne güzel. Garson. Birisi beni çağırıyor. Ne efendim? Bana bir tane özel cupcake. Özel cupcake mi? Hemen. Ne hızlıyım. Buyurun efendim. Ay, özür dilerim efendim. Efendim. Hadi görüşürüz. Ay, ne biçim kişi ya. Tutu. Kırmızı halı yerine pembe halıdan. Ben geçiyorum. Merhaba. Garson var mı burada yani garson? Garson. Ay gel bakayım benim güzel hayvanım.
Bir tane müşteri geldi, onda
Peki duydum. Efendim merhaba, ne isterdiniz? Ben hayvanıma bir tane ne istersin? Bir tane kokarca maması. Peki. Bir tane de ben de bir tane özel içeceklerden isterim peki. Ay. Kokarca maması ilk defa görüyorum. Ve özel içecek. Tamamdır. 2 dakikada hazırladım. Zaten hazırdı. Ben önceden hazırlamıştım. Özel içeceğiniz buyurun. Kırmızı halı yerine pembe halı. Pembe halı. Dur. Dur. Ah, hayvanımı kaybettim. <laughs> Bari yemek yiyeyim de moralim yerine gelsin. Garson. Birisi beni çağırıyor. Hem de arayamayacak. Bu mu? Merhaba efendim. Hayvanımı kaybettim. <laughs> Ah, geldiniz mi? Bana bir tane meyve suyu. En iyisi portakal getireyim. Şimdi portakallı bir kıza benziyor. Buyurun efendim. Ağlamayın. Dertlere bir çözüm. Bir limonata bir şeyi çözer. Bu arada biz bitirdik. Bunlar kaç lira tuttu? Tamam buyurun. Hadi biz gidelim. Bizim de bitti. Bakayım. Pardon arkadaşlar. Evet, şimdi borcunuz bu. Tamam buyurun. Hadi gidelim. Kanks. Kanks. Ben de bitirdim. Ay ne hassas yani ne kırılan masalarınız varmış ya. <gasps> Teşekkür ederim. Önemli değil. Sıradaki müşterim benim. Artık bu kadar müşteri baktım. Bu kadar yeter halde. Of, en iyisi dükkanı kapatayım. Kırmızı halıya görüşürüz. Ay, kırmızı yerine pembe halıya. Şöyle artık dükkanı kapattığıma göre gideyim. Arkadaşlar Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ablam son kez beni göster. Toru ve beni.
Yo, bu arada bizim çok küçük oynayan ama kahramanlarımızdan Emir ve onun toru.
Evet.
Uuu, yakışıklı.
Ve Lego bu da minyon çalıştıran Thor.
Evet, ben çalışıyor patron, o patronum yani ben çalışkanım ya işte benim patronum. Zaten baca ayağa kadar bir şeyim neyse. Görüşürüz. Desene Thor.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.